Merhaba arkadaşlar ve yeni bir video hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda sizin için akşam rutinimizi çekeceğiz. İlkay bir keresinde bir akşam rutini çekmişti ama orada yalnızdı.
Ama yalnızdım.
Aynen, ben işteydim. Bugün boşum.
Hakan boş olunca akşamlarımız nasıl geçiyor onu aynen.
Aynen. Şimdi bugün size bir gösterelim dedik. Ne yapıyoruz önce?
Akşam rutin demişken önce bir şimdi akşam yemeğine geçelim.
Demin bir antrenmanımızı yaptık.
Ben çok acıktım.
Önce bir antrenmanımızı yaptık. Onu çekmedik. Daha önce videolarımızda göstermiştik zaten. Şimdi antrenmanımızdan sonra yemek.
Aynen.
En önemlisi karnımız aç.
Çok acıktım.
Bugün yemek İlkay'dan, salatalar benden.
Aynen. Menüyü sonra göstereceğim. Normalde Hakan çalışınca bana yardım edemiyor. Çok yorgun oluyor. O yüzden Hakan'ı hiç mutfakta görmüyorsunuz.
Bugün salatalar benden. Bakalım nasıl tadacak.
Hakan evde olunca en azından bir salatayı yapıveriyor. <laughs> Hadi mutfağa geçelim o zaman. Bugün menüde yalancı lazanya var. Normalde 45 dakika 1 saat sürüyor ama yalancı lazanya 15 dakika 20 dakikamızı alacak. Çünkü dediğim gibi çok geç oldu ve çok acıktık. Saat şimdi 8.30. Hakan yine her zamanki gibi gün ortasında biraz kestirdi.
Kendin kestirmedin canım.
<laughs> Hayır.
Kendin 12'ye kadar uyudun.
<laughs>
Ulan sen var ya az değilsin.
Antrenmanı falan yapana kadar <laughs> geç oldu.
Kameranın önünde.
O yüzden geç yemek yiyoruz. Aslında ben saat 6'dan sonra yememeye bakıyorum ama bazen başka olmuyor. O yüzden şimdi saat 9'a doğru yiyeceğiz.
Salata için her şey hazır. Sen yemek için şeylerini göster.
Hazırladın mı sen her şeyi? Malzemeleri.
Malzemelerini ne katıyorsun?
Buzdolabından kıymayı çıkarır mısın? Yalancı lazanyamız için malzemeler. Lavaş. Bu pakette 6 tane var. 400 gram kıyma, bir konserve domates, salça, bir soğan, bir biber. Damak tadınıza göre baharat. Ben sarımsak kullanıyorum. Karabiber ve tuz. Normalde taze sarımsak kullanırım. Kalmamış. O yüzden sarımsak tuzu kullanacağım. Maydanoz. Ben genelde dondurulmuş maydanozları kullanırım. Rendelenmiş peynir ve mozzarella peyniri. Şimdi ilk olarak harcını hazırlayacağız ve harcı için önce soğanı ve biberi biraz kızartacağım. Sonradan kıymayı ilave edeceğim. Kıymayı da kavurduktan sonra 3 yemek kaşığı salça ilave ediyorum. Ve yarım konserve domates. Geri kalan malzemeleri ilave ediyorum. Bunun şimdi kapağını kapatıyorum ve <laughs> kısık ateşte 10-15 dakika pişiriyorum.
Ve pişmesini bekliyorum.
Şimdi sana gelelim Hakan Bey.
Gelelim domatesin faydalarına.
<laughs>
Ben çok güzel salata yaparım ha.
Vallahi çok güzel salata yapıyordun da fazla yapma.
Bak şimdi.
Salatamızın içine kuzu marul koyuyoruz. Ondan sonra Allah.
<laughs> Yıktın.
Burada değişik değişik yeşillik var. Rukula falan var. Rukula oluyor herhalde Türkçesi. Burada yine değişik yeşillikler var.
Evet, ruku. İşte aynen 8 tane değişik yeşillik.
Ceviz. Ceviz çok güzel oluyor. Cevizin yanına da kurumuş kızılcık koyuyoruz. Cevizle ikisi kombinasyonda çok mükemmel tadıyor bence. Onu da ben buldum yani.
He. <laughs>
Patladı gitti ondan sonra.
Başka?
Başka dur.
Salataya bir şey koymuyor musun?
Ne? Yeşil şey, yeşillik demişim.
<laughs>
Domates, hıyar, biber. Kırmızı biber.
O kadar.
Hadi asistan kap ver.
Ne? Sen bana asist ettin mi?
Durma öyle boş boş. Sen benim asistanımsın şimdi.
<laughs>
Çok pratik oluyor ha kesilmiş salata.
O yüzden alıyorum zaten bak.
Hiç uğraşmaya gerek yok ha.
Aynen, fazla uğraşma diye kesilmişini alıyorum senin için.
Fazla uğraşma diye. Bence sen kendin uğraşmayasın diye <laughs> onu öyle alıyorsun. Oh salatamıza bak sen.
Bir şey söyleyeyim mi arkadaşlar? Neyden nefret ederim?
Hı?
Böyle iş yaparken hele ki mutfakta şu kolları bir sıva.
Ya niye sıvayım ya sen?
Sıva ya, pislenir.
Karışma sen benim işime ya.
Nefret ediyorum gerçekten. Sıvasana aşkım.
Ne?
Neden?
Oldu mu şimdi?
Oldu. <laughs> Gözüme batıyor resmen.
Deli ya.
<laughs>
Mozzarella'yı ne için aldın?
O şey lazanya için.
Senin bıçağın hiç iyi değil ha.
Neden?
Bende aslında acayip hareketler var böyle. Hani yapıyorlar ya.
<laughs>
Tak tak tak. Nasıl tak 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 tak.
Bıçakla alakası yok.
Elimizi keseceğiz şimdi ha vallahi.
<laughs> Salataya beyaz peynir de koyalım.
Beyaz peynire bayılırım akşam yemeğinin yanında.
Niye unuttun o zaman?
Ne bileyim ben aklıma gelmedi hiç.
İçimiz dışımız peynir olacak. Mozzarella, beyaz peynir, <laughs> kaşar peyniri.
Vallahi. Çok peynir yiyoruz.
Hakan şimdi salatayı yaparken ben de devam edeyim arkadaşlar. Yoksa yemek bitmeyecek.
Bir dakika bir.
Efendim hayatım.
Salatanın şimdi güzelliğine bak Allah aşkına. Ne kadar egzotik duruyor baksana. Asortik bir salata oldu ha. Dışarıda ye bunu 15 euro. Dışarıda 20 euro şimdi bu salata.
Kır onları güzelce. Heh, aferin. <laughs>
Ben salak değilim ha. Senden önce de benim karnım doyuyordu. Sanıyorsun herhalde bekarken ben şeydim.
He, doyuyordu. Nasıl doyuyordu?
Aç geziyordum. Ben var ya acayip yemek yapardım ha.
Annen evde yapmıyordu, sen yapıyordun yemekleri. Oldu canım, oldu. Evet, ben de devam edeyim yoksa yemek bitmeyecek. Bakın bu lavaşlara göre pasta kalıbım var tam boyunda. Şimdi lavaşları tek, yani en alt kata bir lavaş dizeceğim. Üstüne kıyma, ondan sonra lavaş, kıyma, lavaş, kıyma. Kıyma bitene kadar devam edeceğim.
Evet, salatamız da hazır. Sosunu sonra katacağız. Bir göstereyim size salatamız nasıl duruyor. Çok lezzetli görünüyor hakikaten ha.
Evet. Şu şeyi de kattım, söylemedin.
Acayip güzel yapmış. Ellerime sağlık. Çekirdek.
Aynen, kabak çekirdeği de ekledim.
Kabak çekirdeği aynen. Şimdi İlkay şu yemeği fırına atsın. Ondan sonra karnımızı doyuralım.
Aynen, bakın arkadaşlar, ben şimdi 5 tane lavaş kullandım.
5 tane çok gı.
Ama hepsini mi yiyeceksin?
5 kat.
Evet.
Oha çok. 4 yap.
Ne yapayım, kattım bir.
Ama ne yaptın lan 5 kat?
5 kat lavaş.
Lan 4 kat yapmışsın. 6 tane vardı paketin içinde. İkisi duruyor.
Aa evet, o zaman pardon.
Üstünü de kapatacaksın.
Ya bir din, ya bir şuraya tutar mısın?
Salataya bak, salataya boş versen yemeği.
<laughs> 4 kat lavaş kullandım. En üst katını şimdi kıymayla bırakıyorum ve bunun üzerine şimdi kaşar peyniri serpeceğim ve mozzarella'yı doğrayacağım.
He, peynir, mozzarella peyniri.
Aynen.
Erimiş peynir hakikaten çok lezzetli oluyor ha.
Ben de çok seviyorum.
Kıymanın üstünde. Lavaş ekmeği, kıyma, bir de erimiş peynir fırından çok lezzetli. Ellerine sağlık. Hadi.
Ben yemedik mi?
Biraz seri ol artık hadi.
<laughs> Bakın son durum bu. Bunu da şimdi fırına süreceğim. Yaklaşık bilmiyorum, sanırım 15-20 dakika kadar. Ne zaman peynir eriyip hafif kararmaya başlayınca o zaman fırından çıkaracağım. Yemek pişene kadar ben de şimdi hemen tezgahı temizleyeceğim. <clears throat> Evet arkadaşlar, bakın böylekine çıkardım. Şimdi damak tadınıza kalmış ama ister birazcık daha erken çıkarın, ister birazcık daha uzun pişirin. Ama bence böyle tam kıvamında, üstü yumuşacık oldu. Şimdi de hemen salatanın sosunu hazırlayacağım. Sen mi hazırlayacaksın? Tamam.
Benim görevim salata.
Malzemeler: limon, zeytinyağı, tuz ve nar ekşisi sosu.
Ama tozunu
Tamam, stop. Stop, stop, stop.
limon.
Sık. Biraz sık, bayağı bir sık, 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 sık.
Daha abartma, nar ekşisi de koyacağız daha.
Tamam. <laughs> Tuz böyle üstünden gezdir komple. Tamam. <laughs>
Sakin ol şampiyon. Ne bağırıyorsun?
Tamam, ondan da bayağı bir sıkabilirsin. Tamamdır.
Felaket salata yaparım ha.
Sen onu karıştır, ben de bunu tabaklara servis edeyim. Ve mis gibi <laughs> akşam yemeğimiz hazır.
Evet. Gelelim akşam rutinimizin ilk kısmına.
Neyi? Salataya, he, yemeği.
Yemek.
Çok çok güzel yaptık.
Hadi gel.
Hadi afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Aşkım valla salata var ya 10 numara olmuş hakikaten. Çok güzel değil mi?
Yemek de çok güzel olmuş.
<laughs> Çok güzel yaptık.
Evet, yemeğimizi yedik, ortalığı toparladık. Şimdi gördüğünüz gibi banyodayım ve yavaş yavaş yatmaya hazırlanacağız. Önce yatmadan önce tabii ki en önemlisi makyajımı sileceğim. Ve makyajımı sildikten sonra Hakan'la ikimiz maske yapacağız. Aslında ben böyle Hakan evde olduğu günleri fazla bakım yapmıyorum çünkü çok vakit alıyor. Hakan evde olmadığı, çalıştığı günlerde bakım yapıyorum. Daha çok böyle öğlenci olunca veya gececi olunca işte yapıyorum. Akşamları rahat rahat uzun uzun bakım yapıyorum ama dediğim gibi böyle Hakan'ın boş günlerinde fazla bakım yapmayı sevmiyorum. Daha çok beraber vakit geçirelim. Diğer günlere erteliyorum. Ama dediğim gibi bugün maske yapacağız. Bunu da haftada bir kere sivilcelere karşı yapıyoruz. O günde bugüne denk geldi. Bu erkekler için. Bu da benim maskem. Ama dediğim gibi önce bir makyajımı sileceğim. Ve makyajımı silmek için Garnier'den bu Mizellen suyu kullanıyorum. Aslında Balea'nınkini de kullanıyordum. O bitti. Bunu aldım. Yani herhangi bir Micellenwasser'ı kullanıyorum. Ya bunu Garnier'in ya da Balea'nın.
Ben de genellikle bunu. Bu çok süper.
<laughs>
En iyisi bu. Makyajını silmek istiyorsan bir numaralı bu.
Ben hemen makyajımı sileyim, ondan sonra maskeleri yaparız. Tamam.
Tamam.
Aslında ben fazla makyaj da kullanmıyorum. Bir allık kullanıyorum. Ama yine de maskeyi sürmeden önce şimdi bütün yüzümü siliyorum. Maskelerin markaları bu arada arkadaşlar özellikle seçilmiş bir marka değil. Rastgele aldık. Sivilcelere karşı. Mesela benimki, Hakan'ınki de Balea'da.
Gelelim maskeye.
<laughs> Nein, sen kendini yap, ben kendimi süreceğim.
Sen mi yapacaksın? Haftada bir kere maske kullanıyoruz.
Hakan'ı da alıştırdım. <laughs> Aslında maske sürmesini hiç sevmiyorum. Yıkaması çünkü çok gıcık oluyor. Yıka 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 çıkmıyor.
Nein, bunu yıkamıyorsun ama işte.
Ya seninki yıkanmıyor mu?
Benimkisi yıkanmıyor. Benimkisini sırf ıslak bezle kalan şeylerini siliyorum, temizliyorum yani.
He. Tarararam. Sen değişik değil mi? Baksana.
Benimkisi krem gibi, seninkisi resmen şey.
Aynen. Benimkisi şifalı toprak maskesi.
Bir tuhaf durdun ha.
Öcüye benzedim.
Benimkisi baksana krem gibi duruyor ha.
Evet.
Sanki kremi fazla sürmüşüm gibi.
<laughs> Yakıyor mu?
Cildimi yakıyor resmen biraz.
Benimkisi şimdi 20 dakika bekleyecek.
Biraz yakıyor.
Seninkisi?
15.
Ondan sonra yüzümüzü yıkayacağız.
15 dakika fazla değil. Ondan sonra bomba gibiyiz. Bomba bomba.
<laughs>
Cildin çok güzel oldu ha.
Benimki de ama sanki böyle hafif çekiyor şimdi. Bakalım devam ediyor.
Seninkisi çekiyor mu?
Şimdi güzel güzel kremler süreceğiz.
Benimkisi var ya bebek poposu. Benimkisi bebek poposu gibi oldu.
Beni de ama sanki böyle çekiyor hafif.
Kırışmış suratı, sen onu bir daha sürme.
Evet, şimdi önce ben bir ürünlerimi göstereyim. Ondan sonra Hakan size ürünlerini gösterecek. Ben şimdi yüzümü nemlendirmek için Balea'dan bu kremi kullanıyorum. Birkaç videoda da zaten göstermiştim. Bunun hem günlük kremi var bakın. Bu da işte akşam kremi. Balea'dan şöyle göstereyim bir saniye. Anti-aging kremi. Bunu da şimdi önce bir güzelce süreceğim. Hep de böyle uyguluyorum. Nokta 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 nokta. <laughs> Ondan sonra güzel böyle masaj yapa yapa yediriyorum. Şimdi dişlerimle devam ediyorum arkadaşlar. Öncelikle benim birkaç haftadır böyle diş kalıplarım var. 3 hafta oldu sanırım. Bunları günde 22 saat takmalıyım. Ve akşam yatmadan önce, kendi dişlerimi fırçalamadan önce bu kalıpları da fırçalıyorum ki daha hijyenik olsun, daha temiz olsun. O yüzden şimdi önce bir bu kalıpları fırçalayacağım. Ondan sonra dişlerimi. Şimdi dişlerime geçiyorum. Diş fırçası olarak bakın Philips Sonicare'den bu elektrikli fırçayı kullanıyoruz. Ve Hakan'la ikimiz farklı farklı macunlar kullanıyoruz. Ben mesela Colgate'den Sensation White'ı kullanıyorum. Hakan'ın diş eti hassas olduğu için başka macun kullanıyorum. Ama onu daha sonra Hakan size gösterecek. Şimdi de bu diş ipini dişlerimdeki aralıkları temizleyeceğim. Özellikle o kalıbı takarken tamamen dişlerin temiz olması gerekiyor. Yoksa o kalıpların altındaki bütün yemek kırıntıları kalabilir. O yüzden tekrar ne olur ne olmaz aralıklar da temizlensin diye bunu uygulayacağım. Şimdi son olarak bir de bakın bu Listerine'le gargara yapacağım.
Çekil çekil.
Aşkım.
Bu Listerini de ben aldım. Ben aldım.
Evet, sen buldun.
Sen kullanmıyordun, ben kullanıyordum.
Aferin. Evet, ben de yeni yeni kullanmaya başladım.
Aynen. Benim diş etim biraz hassas olduğu için çabuk iltihaplanıyor. O yüzden akşamları yatmadan önce bir de sabahları diş fırçalayınca hep bu Listerine'le gargara yapıyorum.
Evet, şimdi ben de gargara yapayım.
Gösterdin mi diş macununu?
Dur bir, hayır bir sen sıranı bekle.
Hadi hadi hadi.
<laughs> Ben biteyim ondan sonra. Evet, şimdi bunu bir bardak döküyorum böyle. 30 saniye boyunca gargara yapıyorum. Oh, bu da çok acı ya. Her defa ağzım yanıyor. Oh, gargara da yaptık. Şimdi bunları da takalım. Bunları da taktım. Şimdi benim işim biter ve Hakan gelir. <laughs>
Demin de söylediğim gibi benim diş etim biraz hassas olduğu için çabuk iltihaplanıyor. Özel diş macunu kullanıyorum. Meridol diye bunu diş doktoru bana tavsiye etti. Ondan önce de böyle Sensation White kullanıyordum Colgate'ten ama İlkay sana da demem lazım. Diş doktoru bana dedi ki hiçbir yararı yok.
<laughs>
Safi yalan, bu diş macunların üstünde yazıyor ya, yok bir hafta sonra dişler beyazlıyormuş. Hatta ve hatta bunların içinde küçük kırıntı oluyor böyle diş macunun içinde. Bu o küçük kırıntılar da dişe zarar veriyor dedi bana doktor. O yüzden bunu artık kullanmıyorum. Meridol kullanıyorum. Dişlerimi fırçalamadan önce yüz kremi sürüyorum. Yüz kremimizi sürelim.
Hangisini kullanıyorsun? Ben onu göstermedim.
Nivea.
Ben farklı bir tane kullanıyorum.
Nivea Soft kullanıyorum. Bunu da İlkay bana gösterdi. Ondan önce hiç öyle yüz kremi kullanma alışkanlığım yoktu. Ama evlendikten sonra alıştım.
<laughs>
Bir de bu maskeyi yaptıktan sonra cildim hakikaten İlkay'ın dediği gibi kuru gibi oldu. O yüzden krem fena değil. Ama cildim sanki hakikaten böyle bir değişik oldu ha.
Ben de sanki baksana.
Sence de? Bana öyle geliyor ha.
Ben de sanki biraz böyle güzelleştim mi ne? Baksana bir.
Acayip ha.
<laughs> Ama harbi diyorum, bir baksana.
Dişlerimi de fırçaladıktan sonra Listerine kullanıyorum. Bu Listerine de şeyden beri kullanıyorum. 2 hafta önce 20'lik dişlerim çekildi. Eski dişlerin yeri resmen delik gibi kaldı böyle. Orada da yemek kırıntıları kalıyor. Diş fırçaladıktan sonra Listerine'le ağzımı gargara yapıyorum. İltihap kapmasın diye. Onu da bana doktor tavsiye etti. Daha önce ben de kullanmıyordum doğrusunu söylemek gerekirse. Ondan sonra zaten akşam rutinim bitiyor. Sonuçta erkeğiz. Fazla öyle ıncık cıncıkla uğraşmıyorum.
<laughs>
İlkay gibi değilim. İlkay...
Niye? Ben de bir krem sürdüm burada.
Hakikaten ama sen de sırf krem sürdün değil mi?
Buralarım da Hakan'ın bir haftadan beri buraları kuruyor.
Ha.
Burana da krem sür.
Acayip. Bunu da 20'lik dişlerim çekildiğinden beri oldu. Ne yaptı? Ağzımı çok mu gerdim acaba?
Olabilir.
Dişlerim çekilirken ağzım açık bir saat yara oldu, yanıyor resmen. Oraya da bir krem sürelim.
Buraya da krem sür. Ondan sonra koltuğumuzu hazırlayalım.
Ondan sonra...
<laughs> Evet, şimdi burayı hazırlıyoruz. Buranın taktiği var.
Ya şimdi koltukta akşam oturması böyle düşünsene. Misafir yok, kimse yok. İkimiz kendi aramızdayız zaten. Böyle oturup da televizyon bakamıyorum.
<laughs>
Bilmiyorum yani, muhakkak böyle yatmam, rahat etmem lazım. O yüzden bu yastıkları buradan alıyoruz.
Ama güzel güzel almayı. Yoksa sabah çok dağınık duruyor.
Tamam. Sabah sanki misafir gelecek ya.
Aşkım bunun bak taktiği var. Hala öğrenemedim.
Nein öyle işte.
Şunu şöyle koyuyoruz. Bunu böyle, bunu böyle. Onları üstüne.
Ne?
Aynen. İkişer ikişer yastıkları paylaşıyor şimdi oradan. Bu battaniye Hakan'ın, bu zaten devamlı oturma odasında. Bu battaniye de benim. Ben devamlı üşüdüğüm için.
Ama kışın mesela çok soğuk olunca dışarı muhakkak yorganları da getiriyoruz ama yorganları da taşı getir götür şey oluyor, biraz zor oluyor.
Aynen ama şimdi <laughs> kafan gözükmüyor baksana.
Allah, kafa gözükmüyor.
<laughs>
Allah.
Evet.
Ama ben mesela biraz kalın battaniyeyi kullanıyorum.
Şimdi uzanıyoruz ve dizimizi izliyoruz. Ne izleyeceğiz?
Aslında dizimiz de kalmadı.
Blacklist. Doch Netflix'ten Blacklist.
Bütün yani Türk dizileri tamamen bitirdik.
Ya doğru.
Şimdi Netflix'e geçtik.
Ya Mucize Doktor'a bakıyorduk ama o da biraz sıkıcı olmaya başladı sanki, bilmiyorum öyle.
Aynen. Şimdi Netflix'te kendimize yeni dizi arıyoruz.
Hep aynı.
Öneriniz varsa arkadaşlar yorumlara yazabilirsiniz.
Yorumlara yazabilirsiniz.
<laughs> Akşamın sonuna geldik arkadaşlar.
Aynen.
Yemeğimizi yedik, bakımımızı yaptık, dişleri fırçaladık. <laughs> Şimdi dizi bekliyor bizi burada.
Umarım videomuz hoşunuza gitmiştir ve bize bir beğeni bırakırsınız. Kanalımıza yeni gelen kişiler için aşağıda abone butonuna, nerede, burada mı?
Burada. Burada.
Butonuna tıklayıp abone olabilirsiniz.
<laughs> Beğeni bırakmayı unutmayın ve bir dahaki videoda hoşça kalın.
Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.